Furkan Vakfı olarak metodunuz nedir? Bizim metodumuz Kuran ve sünnetin metodudur. Biz kendi aklımızdan metot ortaya koymuyoruz. Aklın böyle bir görevi yok ve böyle bir yetkisi de yok. Bu din bize namazın sünnetine varana kadar öğretiyor mu? Öğretiyor. Tuvalete affedersiniz, tuvalete bile girmeyi çıkmayı öğretiyor mu? Öğretiyor. Helalleri haramları öğretiyor mu? Öğretiyor. Küçükten büyüğe bütün meseleleri öğretiyor da bu en önemli mesele olan hareket metodunu öğretmemiş olabilir mi? Kuran peygamberlerin kıssalarıyla dolu. Bu peygamber kıssaları peygamberlerin nasıl mücadele ettiğini bize öğretir. Hiçbir peygamber yalan söylemedi. Hiçbir peygamber dinden taviz vermedi. Hiçbir peygamber önce köşeleri kapayım, reis olayım, ondan sonra yavaş yavaş alttan faaliyet yaparım gibi bir yöntem izlemedi. Bir tane örnek göstersinler varsa böyle bir şey. Hiçbir peygamber davasını olduğunun dışında ortaya koymadı. Bütün peygamberler la ilahe illallah diyerek ortaya çıktılar. Hiçbirisi mesela daha zengin bir ülke meydana getireceğim demedi. Böyle ortaya çıkmadı. Veya işte adalet sağlayacağım diye ortaya çıkmadı. Ya da mesela işte fakir fukarayı kalkındıracağım diye ortaya çıkmadı. Ya da mesela ahlak davası gibi ortaya çıkmadı. Hepsi Allah'ın dediği olacak dediler. Metotları buydu. Allah'ın dediği olacak dediler. Gelin la ilahe illallah deyin dediler. İnsanları buna davet ettiler. Eğip bükmediler, yalan söylemediler. Taviz vermediler. Dolayısıyla metot açıktır. Bugün farklı metotların olması, metot kapalı olduğundan, anlaşılamadığından değil. Strateji ilmi bir meseledir ama metot aslında kolaydır. Metot açıktır Kur'an'da. Bu dedikleri metot kapsamındadır. Hiçbir peygamber davasını ortaya koyarken başka bir şekilde ortaya koymuyor. La ilahe illallah diyerek ortaya çıkıyor. Yalan söylemiyor. Kimseyi aldatmıyor. Önce köşeleri kapayım hele şimdi sırası değil bunların filan demiyor. Ama gizli anlatıyor ama açık anlatıyor. Nasıl anlatırsa anlatsın o kısmı stratejiyle ilgili. Nasıl anlatırsa anlatsın aynı şeyi anlatıyor. La ilahe illallah'ı anlatıyor.
Burası metot işte. Bu açık. Bu öyle anlaşılmaz bir şey değil. Bunun Kur'an'da yüzlerce misali var. Fakat Müslümanlar adeta şöyle düşünüyorlar. Şimdi onun sırası değil, bugün o gün değil gibi düşünüyorlar. Hata ediyorlar. Bunun hakları ve yetkileri yok. Kur'an-ı Kerim bize Nuh Aleyhisselam'ı da anlatır. Ta belki 50 bin sene evvel gelmiş Nuh Aleyhisselam. Aradan asırlar geçer, Hud Aleyhisselam'ı anlatır. Aradan asırlar geçer, Şuayb Aleyhisselam'ı anlatır. Salih Aleyhisselam'ı anlatır. Bunların arasında asırlar var. Hatta binlerce yıl var kiminin arasında. Ama aynı metottur. Şartlar değişmiş, insanlar değişmiş, krallar değişmiş. Ama bu metot değişmemiştir. Bu değişmiyor. Hepsi dediler ki, Kur'an-ı Kerim'e bakın, Araf suresini mesela açın bakın. Nuh dedi ki, Ya kavmi i'budullah ma lekum min ilahin gayruh. Ve Arapçasını iyi dinleyin, anlamanız şart değil. Ama iyi dinleyin, bir şey söyleyeceğim. Dedi ki Nuh Aleyhisselam, ey milletim Allah'a itaat edin, Allah'a ibadet edin. Yalnız Allah'a itaat edin, ondan başka ilahınız yok. Aradan asırlar geçiyor, Hud Aleyhisselam geliyor. Aynı şeyi söylüyor kelime kelime. Dedi ki ya kavmi i'budullah ma lekum min ilahin gayruh. Bakın kelime kelime aynı. Halbuki bunların lisanları farklı. Ama Allah Arapçaya tercüme ediyor bize söylerken. Aynı kelimelerle tercüme etmesi bize bir şey anlatır. Hepsi yani aynı şekilde davrandılar. Metot aynıydı demek için. Aradan asırlar geçiyor. Semud kavmine Salih Aleyhisselam gönderiliyor. Dedi ki Semud kavmine gelen Salih peygamber, Ya kavmi i'budullah ma lekum min ilahin gayruh. Aynı şey. Aradan asırlar geçiyor. Şuayb Aleyhisselam geliyor. Dedi ki Şuayb, Ya kavmi i'budullah ma lekum min ilahin gayruh. Hiç fark yok. Ey milletim yalnız Allah'a itaat edin, ondan başka otorite yok. Hepsinin metodu aynı. Onun için bu açık bir şey yani görmek isteyene. Ama bazıları Kur'an'a metot kitabı olarak bakmıyor. O gözle bakmıyor. Metodu kendisi bulacak, kendi kafasından ortaya koyacakmış zannediyor. Halbuki bu insana bırakılamayacak bir meseledir. Namazı kendi kafana göre kılıyor musun ki hareketi kendi kafana göre tayin ediyorsun? Bir metot çiziyorsun. İslam'a hizmet edeceksin öyle mi? Allah'ın peygamberleri gibi yapmak zorundasın. Kafana göre olmaz. Makbul olmaz yani. Kafana göre namaz kılsan olur mu yani?
Nasılsa öyle. Niye namazda peygambere ittiba ediyoruz, ona uyuyoruz da metot konusuna gelince uymuyoruz? Peygamber bize örnek değil mi yani? Adeta demiş oluyorlar ki böyle yapanlar, yani peygamber bize o hususta örnek değildir. Biz diğer şeyleri peygamberden alırız ama biz bunu almayız. Bunu kendimiz karar veririz demiş oluyorlar. Hadlerini aşıyorlar. Allah'tan korksunlar.